Ödev, sunum veya araştırma veya herhangi bir konu hakkında bilgi almak istiyorsan sana bugün harika bir yapay zeka sitesi önereceğim. A I Tor. Öncelikle Google'a A I Tor yazıyoruz ve aitor nokta com sitesine giriş yapıyoruz. Hemen orta kısımda bir prompt alanı çıkıyor. Buraya ben en iyi video düzenleme aracını göstermesini istedim. Çünkü YouTube kanalım için bu bana lazım. Ve hemen sonraki diyorum, yukarıdan bilgilendirici ve hayır teşekkürleri seçiyorsunuz. Sonraki demeniz yeterli. Çok kısa bir süre içerisinde görmüş olduğunuz gibi liste halinde en iyi video düzenleme uygulamalarını bana gösteriyor. Tabii ki de listelemekle kalmıyor. Görmüş olduğunuz gibi makale halinde size detaylı bilgiler de paylaşıyor ki zaten liste yapsaydı hiçbir anlamı olmazdı ama detaylı bir şekilde sizlere tüm özelliklerini, fiyatını, her şeyini aktarmış oluyor bu yapay zeka. Bu tarz yapay zeka videolarını kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.